Geçen gün arabada gidiyorum, radyoyu açtım, bir damar şarkı çalıyor. Bak yemin ediyorum sözleri aynen şu. "Aşkınla yandım, kül oldum, beni elektrik süpürgesiyle çektiler." Ya arkadaş, bu nasıl bir mazoşizm? Hani aşk acısı tamam da toz torbasında biten ilişki ne? Hani metafor yapacaksın diye hijyen kurallarını niye hiçe sayıyorsun? Orada o karanlık torbada kedi kılı ve leblebi tozuyla yan yana yatarken mi mutlu olacaksın? Beni toz bezine silkele. Bu mudur vizyon? Bizim milletin şarkı sözlerinde ciddi bir yok olma isteği var. Batır gemileri, yak limanları. Dur abi, nereye yakıyorsun? Sigorta karşılıyor mu onu? Eksper gelecek. Abi bu limanı aşk acısından yakmışsınız, kapsam dışı diyecek. Kalacaksın ortada. Bak orada önde bir hanımefendi var, gülüyor. Adınız ne? Aysun. Soyadınız ne Aysun Hanım? GLC mi? Kod adı gibi. Aysun GLC. Mercedes modeli sandım bir an. Yeni Aysun GLC. 4 çeker, şehir içi yakıt tüketimi çok düşük. Hayırlı olsun Aysun Hanım. Donanımınız full mü bari? Sunroof var mı? Neyse, Aysun Hanım gülüyor ama durum bu. Hep bir dram, hep bir arabesk. Hani okulda da böyleydi bu. Mantık aramayacaksın. Matematik dersindeyiz. Hoca tahtaya bir şey yazdı. Kalkulus, türev, integral. Hocam dedim, bu hayatta nerede karşımıza çıkacak? Bakkalda Rüstem abi bana oradan iki ekmek, bir de şu beyaz peynirin eğrisinin altında kalan alanı hesapla mı diyeceğiz? Adam limit x sonsuza giderken diyor. Ya x nereye gidiyor? Bırak gitsin. Belli ki başı belada. Tutma adamı. Yok, biz onu bulacağız. Bulunca ne olacak? Yalnız kalacak. X'i yalnız bırakın. Bütün matematik eğitimi X'i yalnızlaştırma üzerine kurulu. Sosyopat bir nesil yetiştirdiniz X'i bulacağız diye. X bulundu. E sonra? Mutsuz, yalnız, depresyonda. Sayısal bitti, geçiyorsun sözele. İngiliz edebiyatı. Shakespeare. Adam yazmış. To be or not to be. Olmak ya da olmamak. Bak İngiliz'deki sadeliğe, duruluğa bak. Bizimki onu çevirirken bile kavga ediyor. Var mısın yok musun? Yarışma programı gibi. Hamlet orada kafatasıyla konuşuyor. Varoluş sancısı çekiyor. Bizde olsa o kafatasına ne bakıyorsun lan derler, kavga çıkar. Otello'yu Trabzon'a koy, oyun 15 dakikada biter. Mendili buldun mu? Buldun. Bam bam bam. Perde. Adamlar olmak ya da olmamak demiş. Bizde olay çoktan oldu da bitti maşallaha dönmüş. Ama işte o düzen, o sistem kurma işi zor zanaat. Bak şimdi etrafa. Herkes bir şeyler yönetmek istiyor. Herkes kaptan köşkünde oturmak istiyor. Ama kimse makine dairesine inip kömür atmak istemiyor. Gemi gitmiyor tabii. Herkes dümene asılmış. Biri sağa kırıyor, biri sola kırıyor. Gemi olduğu yerde fırıldak gibi dönüyor. Sonra diyorlar ki biz niye ilerlemiyoruz? E abi sen sadece yön veriyorsun. Gaz veren yok.
Aysun GLC bile gitmez gaz vermezsen. Değil mi Aysun? Bak o bile onaylıyor. Bir de sosyal medya çıktı, aman Allah'ım. Herkes ordinarius profesör. Adamın profil resminde kedi var, biyografisinde dış politika ve stratejik derinlik uzmanı yazıyor. Lan sen daha sabah bakkaldan ekmek alırken para üstünü hesaplayamadın. Ne ara stratejik derinliğe indin? Vurgun yersin oğlum, çık yukarı. Herkes her şeyi biliyor. Adama saat kaç diyorsun, sana Merkez Bankası'nın faiz kararından girip Orta Doğu barış planından çıkıyor. Abi ben sadece iftara ne kadar kaldı onu merak ettim ya. Neyse, bu mevzular derin, bizi aşar, boğuluruz. Ben en iyisi bildiğim işi yapayım, ufaktan yol alayım. Ama sanmayın ki kaçıyorum. Taktiksel geri çekilme bu. Hazır olun bak geliyorum. Adana'ya o sıcağı, Antep'e o fıstığı, İzmir'e o havası için değil. Sırf şu gerginliğinizi almaya geliyorum. Kayseri, Bursa, Antalya. Bak tek tek sayıyorum. Sonra bize gelmedin küstüm diye trip atmayın. Aysun sen de gel. Seni VIP'den alacağım. Ruhsatınla gel ama. Hadi o baştaki şarkıdaki elektrikli süpürge beni çekmeden ben kendim gideyim. Işıkları kapatın. Fatura çok gelmesin. Hadi eyvallah.